Bekleyin beni. Geliyorum.
Bir ihtiyacınız var mı? Yemek yediniz mi?
Yedik abi. Yedik abi.
İhtiyaçlarınızı bile nöbetleşe gidereceksiniz. Burayı boş bırakmayın.
Tamam abi. Tamam.
Gözünüzü dört açın.
Tamam abi.
Hazırız abi.
Mahmut sen misin oğlum?
Benim abi.
Nasıl, hesaplar tamam mı?
Tamam abi.
Hata istemiyorum Mahmut. Tek hakkım var. İkinci de ben sıkarım sana. Sessizce halledin.
Tamam abi.
Hazır mısınız beyler? Hadi. Hadi göreyim sizi. Hadi. Ah. İyi izle Fiko. Bunları filmlerde göremezsin. Hadi oğlum. Hadi göreyim sizi. Hop, güm. Oturdu mu Fiko?
Tam yediğini abi.
Bu kayanlar yıldız değil Fiko. Ayıktırayım.
Vinç çıkıyor mu?
Aldım abi.
Vinç, vinç. He?
Aldım abi.
Bir de vinçle beni tek al.
Çekeyim abi.
Çuvalı da al, çuvalı da al.
Al abi.
Abi nereden geliyor aklına böyle manyaklıklar?
Oğlum farklı ifade biçimleri bulmak bir sanatçı içgüdüsüdür.
Bre bre bre.
Okuyun, okuyun. Biraz kitap okuyun. Vay, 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 vay. Neydi o Sırp'ın adı?
Mihail.
O adamı yaz bir kenara. İyi mal çıkarmış. Ne yapsak? Biz de mi bundan sonra ondan alışveriş yapsak ha?
Olabilir.
Kaldırın bunları depoya götürün. Yarın Salman'ın karşısında Haşmetli Ali Rıza rezil olunca sevkiyatı bunlarla yapacağız.
Bir şey diyeyim mi? Salman yarın sandıkları açtığında oyuncakları görünce Ali Rıza'nın yüzünü görmeyi çok isterim ya.
Yarına kadar sabret Fiko. Yarına kadar sabret. <laughs> Bugün şanslıyız. Gökten tepemize silah yağıyor.
Yarın yanımda olacaksın değil mi?
Bundan sonra hep yanında olacağım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Karnım çok aç. Muhlama yapalım mı?
Sorum yok, soranım yok, yolum yok, yordamım yok. Bir çıkmaz sevdadayım, çekip vuranım yok. Günüm yok, güneşim yok, uykum yok, düşlerim yok. Kın olmuş susuyorum, bir tek sırdaşım yok. Çektiğim acıların demindeyim bu akşam. Pişman desen değilim, bir harmanım bu akşam. Her gecenin sabahı, her kışın bir baharı, her şeyin bir zamanı, benim dermanım yok.
Sorum yok, soranım yok, yolum yok, yordamım yok. Bir çıkmaz sevdadayım, çekip vuranım yok. Günüm yok, güneşim yok, uykum yok, düşlerim yok. Kın olmuş susuyorum, bir tek sırdaşım yok. Çektiğim acıların demindeyim bu akşam. Pişman desen değilim, bir harmanım bu akşam. Her gecenin sabahı, her kışın bir baharı, her şeyin bir zamanı, benim dermanım yok. Her gecenin sabahı, her kışın bir baharı, her şeyin bir zamanı, benim dermanım yok.
Şuradaki mavi kapılı ev.